Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf Fen Bilimleri elektrik iletimini işliyoruz. Evet arkadaşlar. İletken ve iletken maddeler. Elektrik aletleri çalışabilmesi için elektrik kaynağına ihtiyaç vardır. Pil, batarya, akü ve şehir elektriği gibi çeşitli kaynaklardan ihtiyaç duyduğumuz elektriği sağlarız. Günlük hayatımızda çoğunlukla elektrik kaynağı olarak şehir elektriğimizi kullanırız. Şehir elektriği hipro, hip, hidroelektrik, termik, nükleer, güneş ve rüzgar enerjisi santrallerinde üretilir. Elektrik santrallerinde üretilen elektrik elektriğin santrallerden yerleşim yerlerine, oradan da evlerimize kadar ulaştırılmasını sağlayan direkler üzerinde ya da top, toprak altında bulunan kablolarla oluşturulmuş sistemlere elektrik iletim hatları denir. Bir de siz okuyun, ben düzgün okumamış olabilirim. Burada resmi var. Elektrik iletim hatlarından evlerimize gelen elektrik enerjisi elektrik tesisatı sayesinde kablolarla anahtarlara ve prizlere bağlanır. Elektrik iletim hatlarında elektriği iletme özelliğine sahip olan kablolar kullanılır. Bu sayede elektriğin bir yerden başka bir yere ulaştırılması sağlan sağlanmaktadır. Elektrik enerjisinin üzerinden serbestçe geçebildiği maddeler iletken maddeler denir. Maddeler altın, gümüş, bakır, demir, alüminyum, çinko ve benzeri asitli su, tuzlu su, sirkeli su, limonlu su, alüminyum, folyo, grafit, çivi, insan vücudu iletken maddelerdir. Bir de siz okuyun arkadaşlar. Ben direkt okutacağım.
Not: Kuru tahta ve kumaş parçası yalıtkan maddeyken ıslak tahta ve ıslak kumaş iletken olabilir. Saf su ve yağmur suyu yalıtkan iken musluk, deniz ve çeşme suyu ile içeriktekileri çe- çeşitli maddelerden dolayı iletken olabilir. Bunun gibi. Şimdi buraya da siz okuyun arkadaşlar. beş santim demir tel, on santim demir tel. Siz durdurun videoyu. Ben hızlıca geçireceğim. Şurayı okutmadım. Arkadaşlar sayfanın bütünü böyle. Örnek soru. Arkadaşlar bir cevabını saklayayım. üç saniye veriyorum. Siz durdurup çözün. Bir dakika. Dikine şey yapayım. Hı. Çözümü göstereceğim. üç saniye veriyorum. Evet arkadaşlar üç saniye doldu. Cevap bu. Bunun cevabı şöyle. Cevap C olacak. Sonra elektriksel direncin ölçülmesi. Devre elemanlarının elektriksel direnci ölçmek için direnç ölçer ohmmetre adı verilen kullanılmaktadır. Siz okuyun.
Dikine. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ee, şöyle bir koyayım. Bir dakika. Arkadaşlar siz şu soruyu çözün ben bir şey ararken. Bugün sadece beş soru çözeceğiz. İkinci videom olduğu için <laughs> siz onu çözün, ben bir şey bakıyorum. Evet arkadaşlar. Çözmüşsünüzdür. Birinci cevabı B. Geçelim. ikiyi çözün. Evet arkadaşlar, cevap C. Kolay aslında bu soru. Bunu çözün. Bu fen bilimlerinin son konusuydu. Bir ben bir ver, bu konuyu vermek istedim size. Evet, bunun cevabı C. Bunun cevabı C. Geçelim. Arkadaşlar dördüncü sorunun cevabı da A. Son soru. Arkadaşlar bunun cevabı da Denizli. Evet arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf Fen bilimleri elektrik iletimini işledik. Umarım bu videoyu beğen, beğen, beğenmişsinizdir. Önceki videoyu aslında öbür kanalıma atacaktım, Selocan Star, ama atamadım, buraya attım. Ee, Önceki videomda dediğim gibi e, şeyler burada gelecek. Öğretim videoları bu kanalda. Aslında Sevilanslara atacağım için farklı başlamıştım da. Neyse. Bugün altı sınıf fen bilimleri elektrik elektriğin iletimini işledik arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Önceki videomda da söyledim. Ben bunu ben mi okuyayım? Yorumlara yazın. Bugün kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.